Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Diyerek istasyonlarımız tüm şehitlerimizi anıyoruz ve
Cizre ilçemizde operasyondan önce şehit düşen arkadaşlarımız. Şehit polis memuru Salih Hüseyin Parça. Şehit teknisyen Sabri Oğrak. Sabri Oğrak şehit düştüğünde kanını yerde bırakmayacağım diyerek merkezden koşup Cizre ilçemize gelen şehit komiser Umut Tunçay. Şehadetini secdeye kapanarak ruhunu Allah'a teslim eden şehit komiser Umut Tunçay. Şehit polis Yunus Emre Akbaş. Şehit polis Ahmet Unkun ve operasyona ismi verilen Şehit Astsubay Mehmet Burak Demirci. Şehit Astsubay Halil Karakuşoğlu. Operasyon sürecinde şehit düşen askerlerimiz. Şehit Jandarma Özel Harekat Uzman Çavuş Serkan Has. Şehit Uzman Çavuş Erdoğan Kaya. Şehit Kıdemli Başçavuş Sıddık Uluocak. Şehit Uzman Çavuş Ufuk Sesli. Şehit Uzman Çavuş Kadir Kavyeni. Şehit Er Faruk Gezen. Şehit Er Necati Yenikapı. Şehit Astsubay Kıdemli Çavuş Abdülkadir Öner. Şehit Uzman Çavuş Ümit İnan. Şehit Üsteğmen Uğur Taşçı. Şehit Uzman Çavuş Haldun Uslu. Şehit Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Semerci. Şehit Er Vedat Dalonçay. Şehit Er Vedat Dolançay. Operasyon sürecinde şehit düşen emniyet personelimiz.
Şehit Polis Özel Harekat Ahmet Atilla Güneş, Şehit Polis Özel Harekat Erol Aktürk, Şehit Polis Özel Harekat Ayhan Demirel, Şehit Polis Özel Harekat Ömür Erbay, Şehit Polis Özel Harekat Bayram Özdere, Şehit Polis Özel Harekat Taner Cimpolat, Şehit Polis Özel Harekat Ömer Güney, Şehit Polis Özel Harekat Uğur Kutku, Şehit Polis Özel Harekat Osman Yurt. Anlaşıldı tüm istasyonlarımız. Merkez konuşuyor. En başta şehitlerimizden, akabinde yaralılarımızdan. Hepsinin ruhu şad olsun. Yaralılarımızın en kısa sürede Allah acil şifalar nasip etsin.